Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, Ferdi Tayfur büyük usta vefatının ardından eski eşi Necla Nazır'dan ilk açıklama geldi. Aile sessizliğini koruyordu. Buyurun haberimize geçelim. Hatıran Yeter, Emmoğlu, Bana Sor, Sabahçı Kahvesi gibi şarkılarıyla arabesk müziğinin efsanelerinden biri haline gelen Ferdi Tayfur'dan geçtiğimiz gün acı haber geldi. Tedavi gördüğü hastanede hayatını yitiren usta isim ardından gözyaşları içinde sevenlerini bıraktı. 79 yaşında hayata gözlerini yuman Ferdi Tayfur sanat camiası tarafından saygıyla anılırken gözler bir yandan da aile fertlerinde ve bir süredir aralarındaki gerginliğin devam ettiği kızı Tuğçe Tayfur sessizliğini korurken sanatçının eski eşi Necla Nazır vefat haberinin ardından ilk açıklama yapan isim oldu. Arabesk müziğinin en önemli isimlerinden biri olan Ferdi Tayfur geçtiğimiz gece 79 yaşında hayata veda etti. Ardında gözyaşları içinde sevenlerini ve unutulmaz şarkılarını bırakan isim tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Uzun süredir diyaliz tedavisi gören isme oğlunun 2020'de böbreğinin nakledilmesinin ardından Ferdi Tayfur karaciğer ve böbrek yetmezliği sebebiyle 79 yaşında maalesef hayatını yitirdi. Sanat camiasından taziye mesajları gecikmezken gözler bir yandan da özel hayatında krizler yaşadığı aile bireylerine dönmüştü. Usta şarkıcı uzun süredir kızı Tuğçe Tayfur ile yaşadığı krizle gündemdeydi. Kızının Tayfur soyadını ticari amaçlı kullanmasına karşı çıkarak suç duyurusunda bulunacağını açıklayan isme Tuğçe Tayfur ise sen ve senin yanındakilerin istedikleri olmayacak ve ben çocuklarımın rızkını size yedirmeyeceğim şeklinde çıkışmıştı. İkili arasında yaşanan tartışmaya dahil olan Necla Nazır, Ferdi Tayfur'a karşı ne yaptı Tuğçe sana? Ne malında ne mülkünde gözü olmadı. Ben evladımın, torunlarımın rızkını senin etrafındaki yeğenlerine yedirmem. Seni ne duruma düşürdüler? Sen böyle bir insan mıydın? İfadelerini kullanmıştı. Ferdi Tayfur'un kızı babasının vefatının ardından sessizliğini korurken 2007 senesinde boşandığı eski eşi ve Tuğçe Tayfur'un annesi Necla Nazır vefat haberinin ardından ilk açıklama yapan isim oldu. Nazır, çok üzgünüm. 33 yıllık hayat arkadaşım ve çocuğumun babasıydı. Gerçekten çok üzgünüm. Nurlarda yatsın. Rabbim onu Regaib kandilinde yanına aldı. Demek ki kıymetli biriymiş ifadelerini kullandı. Bizler de kanalımız olarak Çok üzgünüz. Rabbim melekler gibi yapsın diyoruz. Cennetine kabul etsin diyoruz o güzel insanı. Hoşça kalın, saygıyla kalın.